Türk sporunun ve Türk futbolunun mihenk taşlarından biri yanımızda. Gençler Birliği Spor Kulübü Başkanı ve iş adamı Sayın İlhan Cavcav. Şanlıurfaspor'u e, ziyarete geldiniz. Evet. Dün kulübü ziyaret ettiniz. Bugün de Şanlıurfaspor'un çok önemli bir müsabakası var. E, Şanlıurfaspor'u takip ediyor musunuz? Türk futbolunda neler var Sayın Başkanım?
Vallahi ben bir kere Urfa halkına teşekkür ediyorum. Özellikle bizi buraya cezbeden Sayın Abdülkadir kardeşimin çok büyük katkısı oldu. Urfa'ya gelmekte, gelmemde vesile oldu ve burada büyük bir buğday silosu ve mısır alımı için bir silo yaptık. Buraya gelmişken tabii Urfaspor'u daha evvelden beri takip ettiğim, yakinen çok dostlarımın olduğu bir spor kulübü. Dolayısıyla bugün ben hatta dün akşam dönecektim. Fakat inanın sırf bugün maç burada var diye Urfaspor'un maçını izleyeyim diye bu maça kaldım. Dün kulübü ziyaretimde de gördüm ki hakikaten yönetim kurulu çok büyük işler yapmış. Çok güzel bir tesis. E bir kulübün altyapısı olmayınca kulübün başarılı olması mümkün değil. Bu bakımdan Urfaspor bunu yakalamış durumda. Urfa çok değişmiş. Uzun seneler evvel gelmiştim. Fakat Urfa'yı gördüğüm zaman Avrupa şehri gibi şaşırdım. Bir Türk olarak da, bir Türk vatandaşı olarak da hakikaten onur duydum. E bu meyanda da kendilerine söyledim. Mutlaka Urfaspor'a faydalı olacak oyuncular olursa biz Gençler Birliği olarak da her zaman destek vermeye hazır olduğumuzu kesinlikle ifade ettim. Hatta uzatıyorum, kusura bakmayın. Ee, Ekrem Hoca çok saygıdeğer verdiğim bir hocadır. O kendisine söyledim. Gelsin, bizim Hacettepe ile de biz de aynı ligde uğraşıyoruz. O da bizim takımımız. Orada size yarayacak oyuncular varsa o oyuncuların da buraya aktarmak için el birliği yapacağız.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
İlhan abi bizim abimiz, hem Türkiye'nin yetişmiş olan önemli bir sanayici hem önemli bir spor adamı. Özellikle altyapı bakımından Gençlik Spor Kulübü Türkiye'ye örnek bir kulüp. Bize kendilerine örnek almaya çalışıyoruz. Ziyaretlerinden son derece memnunuz. Ben teşekkür ediyorum. Zaten İlhan abi üç yıldan bu tarafa bizlere gerçekten her türlü desteği veriyor. Bu yılda basın önünde de sizlere vermiş olduğu sözler var. Yani İlhan abi gerçekten Türk futboluna büyük katkısı olan, en uzun dönem bu işi yapan bir spor kulübü. Onun yanında bizim çok şeyler söylememiz de çok doğru değil. Ben onun her anlamda yani Şanlıurfa'ya yatırım yapmasını, Şanlıurfa'da olmasını can gönülden istiyorum ve her zaman da biz Şanlıurfalı olarak kendisinin emrindeyiz.
Şanlıurfaspor hepimizin takımı. Şanlıurfa'da Türkiye'nin her tarafında spora Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ne kadar önem verdiğini en yakından izleyen saygıdeğer hemşerilerimiz. Ama tabii herkes kendi takımına ağlar misali biz Şanlıurfaspor'un en kısa süre içerisinde yapmış olduğumuz bu stada uygun birinci lige çıkması için hepimiz mücadele etmemiz gerektiğine inanıyorum. Milletvekili arkadaşlarım burada, Sayın Valimiz burada, İlhan Cavcav Bey burada, tüm bürokratlarımız burada, güzel bir taraftarımız burada. İnşallah bu maç bir başlangıç olur ve bu sezonun sonunda birinci lige, Şampiyonlar Ligi'ne, birinci lige çıkmış oluruz diyorum.
Uzun bir top gönderdi İbrahim Parlayan ve defansta Volkan Nadir var. Kaleci çıktı, topu aldı. Pursaklar hata, ceza sahası içerisi vurdurtmadı. Pozisyon devam ediyor. Son anda savunma dokundu. Rakibinin karşısına aldı. Direkt kaleye vurdu, uzak mesafe. Yandan dışarı gidiyor. Etkili geliyor Pursaklar. Yapılan orta Metin Aktaş çıkardı. Cemal Leçeli göğüs kontrol. Solunda Zafer var. O rakibinin üstüne üstüne gitti Cem. Şimdi Zafer'in önüne attı. Zafer rakibini karşısına aldı. Rakip yer alan ortaları İbrahim'le paslaştı. İbrahim, Cem Halleçeli var. Şimdi onunla bir paslaşma. İbrahim ceza sahasına giremedi. Cem uzak mesafe vurdu kaleci. Zafer Kargaoğlu kaleciyle karşı karşıya, ortasını yaptı. Savunma son anda uzaklaştırdı. Yüzde yüzlük bir gol pozisyonu. Kendisi vursa. Şimdi ceza sahası içerisi kalabalık. Şimdi kullanılan serbest vuruş direkt kaleye, savunmaya çarpan top dışarı gidiyor. Emre Ayran geldi. Vuruşunu yaptığı yerden savunmaya çarpıyor top. Mehmet Öncan önüne alamadı. Sağ ön çizgisinde Cem Halleçeli var. Sağa bıraktı. Kaleciyle karşı karşıya. Orta kaleci. Cem Halleçeli. Solda İbrahim Boş. Şimdi onun önüne atılan top kaleci çıktı. İki kişilik bir baraj var. Şimdi kullanıldı. Metin Aktaş çıktı, aldı topu. İçerisi İbrahim vurdu, kaleci. İbrahim Parlayan vurdu. Kaleci son anda. Hakan Akman. Tekrar Hakan Akman offside. Sağda Alaaddin'i gördü tekrar. Alaaddin ceza sahasına baktı. Şimdi ortasını yaptı, İbrahim vurdu. Üstten out. Atak geliştiriyor sol kanattan. Ceza sahası yan çizgisinde Selçuk Bice.
Müdahale etti. Aytaç'ın önünden topu aldı. Zafer, Alaaddin Tosun ve Cemal Leçeli aldı şimdi Cem. İki kişiden sıyrıldı, harika sıyrıldı Cem. Şimdi pasını da verdi. Emre Aren ceza sahasına bıraktı. Cemal Leçeli yerde. Hakem devam diyor. Sarı kartını gösterdi Cemal Leçeli'ye. Kendisini aldattığı gerekçesiyle Cem'e sarı kartını gösterdi. Şanlıurfaspor'da Cem Leçeli hakemi yanılttığı gerekçesiyle sarı kart gördü. Şimdi yapılan orta arka direk çalışması, kimse yok. Dışarı gidiyor top doğrudan kale vuruşu. Ve müsabakanın orta hakemi ilk yarıyı bitiren düdüğünü çalıyor. GAP Arena stadında Şanlıurfaspor sıfır, Pursaklarspor sıfır. Çok da açık futbol oynuyor. Şimdi sol kanat bir vuruş üstten out. Önüne. Rakibinden sıyrılmaya çalışıyor Çetin. İki kişinin arasında yerde kaldı. Çetin'e yapılan hareket faul. Cem baktı, ortasını yaptı. Kaleci yapılan hareket faul. Üstüne üstüne gidiyor. Sola vuruşunu yaptı kaleci son anda. Köşe vuruşu Şanlıurfaspor. Ceza sahası içerisine kalabalık. Arka direğe gönderilen top. O bölgede hiçbir futbolcumuz yok. Savunma aşırdı. İbrahim rakibine çarptırttı. Devam diyor. Şimdi İbrahim'in önünde kaldı mı? Savunma yine araya girdi. Hatta derin bir boşluk var, atmadı İbrahim Parlayan. Şimdi Zafer Kargoğlu'nun önüne atılan top. Şanlıurfaspor atak geliştiriyor. Çok da etkili geliyor. Zafer rakibinden sıyrılsa etkili olacak. Sıyrıldı. Ortasını yaptı. Savunmaya koydu. Zafer kaptırdı topu. En sola gönderdi. Çok etkili geliyor Pursaklar. Ceza sahasına yapılan orta, Metin çıkmadı. Vuramadı. Mehmet vuramadı. Pursaklar atağa devam ediyor. Ceza sahası içerisi bir vuruş savunmaya koydu. Taç. Hakan Akman şimdi ceza sahası içerisi Cemal Leçeli. Vursun Cem. Bıraktı topu. Ön çizgi vuruş. Kaleci son anda. Dönen top yer tek. Kontrol edemedi. Kale vuruşu. Alaaddin Tosun baktı ceza sahasına. Arka direk Süleyman vurdu kafayı. Üst sahalarda kaldı top. Erhan baktı, ceza sahasının ortasını yaptı. Köşe vuruşu kullanıldı. Savunma dönen top Erhan Eren'de kaldı. Bir orta daha. Yazın şunu artık. Son çizgi. Yertik. Vuramıyor. Emrah. Yerde kaldı futbolcumuz, çok kritik bir nokta. Son şans. Topun başında Süleyman. Yazın bunu. Alaaddin vurdu, kaleci. Ve bitirdi maçı. sıfır sıfır. GAP Arena'da Şanlıurfaspor sıfır, Pursaklarspor sıfır. Son noktayı Pursaklar kalecisi Erhan Kuşkapan koydu. Alaaddin'in doksana giden topunu son anda çeldi ve Şanlıurfaspor altın değerinde iki puan kaybetmiş oldu.